Yaz aylarının sonlarına yaklaşmaya başladık. Tezgahlardaki yaz sebze ve meyvelerinin kalkmasına az bir süre kaldı. Peki pazarda son durum, fiyatlar ne?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısında mevsim şartlarının sebze ve meyve fiyatlarının yükselmesi üzerindeki etkisini göz ardı edemeyiz demişti. Ancak yaz mevsiminin başında olduğu gibi son ayında da tezgahlardaki fiyatlar kimseyi memnun etmedi. Vatandaşlar fiyatların yüksekliğinden yakınırken esnaf ise satışlardan da fiyatlardan da memnun.
Satışlar nasıl?
Satış iyidir, çok şükür çalışıyoruz yani. Yemeğimizi çıkarıyoruz. Emeğimiz iyidir, o da yani.
Kurutmalık zamanında geldi. Nanede, reyhanda şu an son durum fiyatlar nasıl?
Aynı bağları bahçelerden 20 lira alıyoruz. 5 lira kar üzerine koyuyoruz. 30 lira, 45 lira satıyoruz yani.
Pazarda çok pahalı. Yani gerçekten hiçbir şeyinin yanına gidilmiyor. Ben geçen hafta inan ki sırf kırışıkları yapacaktım. 1 milyar param gitti benim. Ya 1 milyara yani var ya, şimdi düşün. Bir biber 12,5 olur, 15 olur mu ya bir kilo biber? Hiçbir şeyinin yanına gidilmiyor. Geçen sene aldığımız biberi 2,5'tan alıyorduk, 3'ten alıyorduk. Bu sene 12,5 ya. El vicdan, el merhamet.
Nasıl?
Satışlarımız gayet güzel, vatandaşın gayet ilgisi güzel. Adam diyor ben sabahleyin gittim bir Elazığ'ın yöresel marketine. Biber vallahi billahi diyor 15 lira kilosu. Bugün pazarda biber 10 lira. Satışlarımız güzel, kalite burada, lezzet burada, kalite burada, hijyenlik burada, insanlık burada, esnaflık burada. Ne yapalım millete daha?
Yaz meyvelerinin tamamı çıkmış durumda. Her şey bol ve bedava denecek kadar ucuz. Allah'a şükür verim bol, her şey bol. Vatandaş sıkılmadan rahat bir şekilde alışverişini yapıyor.
Bomba gibi.
Satışlardan memnunsunuz.
Çok memnunuz. Allah başımızdaki müşterilere zeval vermesin, başımızdan eksik etmesin.
Yüksek, gayet yüksek yani. Açık net söylüyorum. Abi de belki memnundur ama <laughs> yüksek yani. Bak şimdi bakıyorum. Beni cezbeden ne biliyor musun? Köy biberi demesi, cezbetmesi. Ya köy biberi 6,5 liraya satılıyorsa vay halimize. Yani köylüden alıyorsa eğer sıkıntı. Bence biraz daha dikkat etmeleri lazım. Biraz daha düşürmeleri lazım. Bunlar da haklı. Ben de ticaretin içerisindeyim. Biz de kendi dükkanımıza mal alıyoruz ama bu aradan gelenler var ya, denetleme denen şeyler. Biraz dikkat edilse daha ucuz yeriz. Şu malzemeyi geçen sene kaç lira? 2 lira falan değil miydi abi? 2, 2, 2, 2,5, 3.
Yok, o sene dedim 3-4 sene önceydi.
3 lira.
Korona gelmeden önce.
Mümkün değil ya. Korona bir senedir. Yani
Siz o zaman satışlardan memnun değilsiniz.
değilim abi. Değilim vallahi. Şu an ben buradan alışveriş yapacağım. Beraber eşlik edelim. Minimum 200-250 lira malzeme gidecek. Ha, eşim, çocuğum, bir tane daha oğlum var. 200 liradan aşağı çıkmıyoruz. 50 liraya torba dolduruyorduk burada. 50 liraya. 50 liraya hiç unutmuyorum. Hanıma 50 lira bırakırdım. 70 lira bırakırdım. Maksimum 100 lira bırakırdım. Doldururdu çantayı, eve gelirdi. Şu an pazara ben çıkıyorum. Geliyorum böyle izin günüm, pazartesi günü. 200 lira. Buyurun beraber eşlik edelim. Burada gelin çıkarayım hesabımı size söyleyeyim. 200 liradan aşağı gitmiyor. Yazık yani.
Valla biraz daha düşmesi lazım.
Yani şu anda aynı kış şeyi gibi. Biraz daha düşmesi lazım.
Peki satışlarınız nasıl?
İyi. İyidir yani. Fena değil.
Bazı vatandaşlar fiyatların pahalı olduğunu düşünüyor. Sizler neler söylemek istersiniz?
Bence abartıyorlar biraz. Marketlere gitseler buraların kıymetini anlarlar. Yani pazar gayet iyi de ne olacak? Bedava olacak hali de yok. Bir litre mazot 25 lira olduğuna göre bu maydanozun da buraya 2 lira maliyeti çok değil yani.
Vallahi pazardaki fiyat ablacığım çok pahalı. Hiçbir şey alamıyoruz. Ne maaşla yetişiyor ne şey yetişiyor yani. Yapacak bir şey yok. Yani bunu bir devletimizin, bunu bir şeyin bir önlemini alması lazım yani. Çocuklarımıza yetişemiyoruz. Bez mi alalım? Haftalık şey mi yapalım? Önceden 100 milyonla biz alışveriş yapıyorduk. Şu anda 200 milyon, 250 milyon. Çok pahalı.
Satıcılarsa fiyatların gayet uygun olduğunu söylüyor.
Vallahi hiç de uygun değil ablacığım. Hiç uygun değil. Hepsi bağlı yani. Ne seçmeye izin veriyorlar. Çürüyü alıyor, şey alıyoruz. Dünya parasını veriyoruz yani.
Pazar tezgahlarının zam şampiyonu 40 lira ile bamya olurken onu 30 lirayla limon takip etti.
Son durum şu anda maydanoz, nane reyhan ucuz yani. Şu anda kurutma zamanı. Nane reyhanlar bağ geliyor. Bahçelerde pahalı ama pazarda uygun geliyor. Öyle marul pahalı. 7 lira, 7 lira. Kıvırcık 8 lira, roka 3 lira. Fiyatlar normal yani. Limon yüksek. Bu sene çok limon pahalı. 30 lira kilosu.
Fiyatlar normal. Fiyatlar şu anda yani fasulyemiz 15 lira, balcan 5 lira, biberler 10 lira, kabak 5 lira, 6 lira, efendime domates 5 lira. Yani bu paralar normal fiyatlar yani bizim Elazığ halkı alışmış 1 liraya 2 liraya yemeğe. Diye her maaşım 15 milyar lira, aldığım malzeme 1 lira 2 lira. Böyle bir devir kalktı da öldü de o devir. O devri bulmak için 25 sene geriye gitmek lazım.
Bugün bir kilo elma 7-8 lira, 1 kilo armut 10 lira, 1 kilo şeftali 10 lira, 1 kilo üzüm 10 lira, bir kavun 5 lira. Bedava yani.
Ne durumda?
Çok ekonomik. Sudan ucuz her şey. Biber 10 lira, domates 6,5, patlıcan 6,5, keban dolma biberi 10 liraya.